Vallahi muhterem, bu hayat hep böyle işte. Bir şekilde sorunları çözmeye çalışıyoruz. Sana da yardımcı oluruz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Kenan Bey.
Hocam ya, bir ricam olacak sizden. Haseten bir duanızı rica ediyorum namazdan önce lütfen ya.
Hayırdır, ne için?
Hayır hocam, hayır. Hem de çok büyük hayır vallahi. Şu benim can düşmanım şerefsiz kertenkele var ya hocam. Onu yakalayacağım hocam bugün.
Allah Allah.
Hocam ne zamandan beri bugünü bekliyordum. Bu şerefsizin bir kız kardeşi vardı. Bulamadım. Fakat Allah'ım bana başka bir şey nasip etti. Bu şerefsiz bir yerden elmas kaldıracakmış. Ben de gidip bekleyeceğim orada. Tepesine bineceğim. Yani hocam duanıza ihtiyacım var ki bu şerefsiz bu sefer yırtamasın.
Şimdi Kenan Bey, acaba tam olarak bu adamı nerede yakalamayı düşünüyorsunuz? Hani yerini tam bilelim de dua tam yerine ulaşsın. Nokta atışı yapalım yani.
Hocam ee, ya adresi bilmiyorum ama tarif etsem olur mu hocam?
Olmaz mı? Hatta daha iyi olur ya.
Hocam kimse duymasın.
Ha. Amin.
Hay ağzınıza sağlık hocam ya. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin hocam.
Allah sizden de razı olsun efendim. Sayende elmasların nerede olduğunu öğrendik. Muhterem cemaat, bugünkü vaazımızda tövbe etmenin biz insanlar için ne kadar önemli olduğunu konuşacağız.
Namık, hapı yuttuk oğlum. Günahımız çok. Yatacak yerimiz yok vallahi ya. Ulan şu kertenkeleyi yakalayıp temelli tövbe edeceğim oğlum.
Kardeşim yeter artık ama. Konuşacaksanız dışarı çıkın.
Sen ne diyorsun be? Ha? Ne diyorsun sen? Allah'ın evine gelirken senden izin mi alacağım ben? Müfettiş misin lan sen?
Tövbe tövbe ya.
Senin tövben kabul olmaz. Boşuna çeneni yorma.
Nasıl insanlar bunlar ya?
Erol sus.
Halil abi sen de hep bana söylüyorsun ama ya.
Ulan bana bak. Rüzgar yapma. Milleti gaza getirmeye çalışma. Alırım senin aklını ha.
Kenan abi, ben bunu ölmüşlerine kavuşturayım ha?
Sen bir dur lan.
Arkadaşlar lütfen kendi aramızda konuşmayalım.
Bak, hoca sana söylüyor.
İnsan varsa günah da vardır. Unutmayalım. Bizler melek değiliz. İlla ki günah işleyeceğiz.
Heh! Allah razı olsun hocam ya. İçime su serptim vallahi. Namık, gördün mü bak. Günah işlemek elimizde değilmiş oğlum.
Doğru abi, bilsek niye işleyelim ki şimdi yani?
Ama işlediğiniz günahta da ısrar ederseniz o zaman hapı yuttunuz demektir.
Eyvah! Ben hapı yuttum Namık. Ben hapı yuttum oğlum. Ya bu kertenkelede çok ısrarcıyım ben.
Bakın arkadaşlar, birçok günah işlemiş olabiliriz. Ancak bizim dinimiz karamsarlık dini değildir. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi bakın, pişmanlık tövbedir. Tövbe etmek günahı terktir. Tövbe günahları yok eder, iyilikler kötülükleri giderir.
Allah'ım affet beni ya Rabbim. İşimiz zor ya. Allah'ım affet beni ya.
Kendimize yaptığımız kötülüğü tövbe ederek, bir başkasının bize yaptığı kötülüğü de affederek gerçek müminler olabiliriz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım.
Seni affediyorum kardeşim. Affediyorum seni ya. Affettim gitti.
Ya sabır ya Rabbim ya.
Hocam, şimdi bize yapılan kötülüğü affedelim diyorsunuz ya hocam. Diyelim ki ben yolda yürürken birisi geldi kasıtlı olarak omuz attı hocam. E şimdi buna karşılık e, ne yapmak lazım hocam? Bu mümin kardeşimizin bize yaptığı kötülüğe nasıl bir iyilikle cevap vermemiz lazım?
Hicabi, bu durumda bize kötülük yapan adama tövbe etmesi için bir şans vermemiz lazım.
Yani hocam ne diyorsunuz şimdi? Bizi omuz atana kafayı gömüp topuğuna sıkmayacak mıyız yani?
Yok Kenan Bey. Yapmayacağız o dediklerinizi, yapmayacağız.
Hocam şimdi konuyu biraz daha açar mısınız? Yani lavuğun teki bize omuz atınca biz ne yapacağız? Bir detaylandırın ne olur ya.
Vallahi Kenan Bey, ben size durumu şöyle izah edeyim. Ne yapıyorsun oğlum?
Önüne baksana kardeşim.
Vallahi Kenan Bey, bir kişi bize omuz atıyorsa yolumuza devam etmeliyiz. Yani kötülüğe kötülükle cevap vermemeliyiz. Kötülüğün sonu gelmez arkadaşlar.
Hocam, şimdi ben yolda yürürken köşeyi de tam döndüm. Tekrar geldi bana omuz attı diyelim. Ne yapmamız lazım hocam?
Ha bak şimdi orada iş değişir. Öyle değil mi hocam? Hicabi kardeşim, senin canını sıkan biri var galiba. Şembak, Namık. Gidin Hicabi kardeşimize omuz atan adam da omuz bırakmayın lan.
Yok beyefendi, ben misal olsun diye sordum. Bir problem yok Allah'a şükür.
Hicabi, diyelim ki adam geldi, sana tekrardan omuz attı. Şimdi kötülüğün kötülük doğurmaması için adama cevap vermeyeceğiz Hicabi.
Anladım hocam.
Hocam, ya bunun sonu olur mu? Kötülüğü alttan aldıkça üzerimize gelmez mi?
Kenan Bey, kötülüğe iyilikle cevap vermeliyiz. İntikam almaya çalışmamalıyız yani.
Hocam, herkesi affederim ama kertenkeleyi affetmem hocam. Merhametten maraz doğar. Onu bulayım, dilim dilim doğrayacağım hocam onu. Dilim dilim doğrayacağım.
Ulan Deli Kenan, iki saattir boşuna mı vaaz veriyoruz burada ya? Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımızın artık sonuna geldik. Hayırlı günler olsun.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.